Terör saldırısı hepimizi derinden yaraladı. 6 vatandaşımız vefat etti, 81 vatandaşımız yaralandı. Her birinde ocağına ateş düşüyor. Acımız çok büyük. İzmir Büyükşehir Belediyesi meclis üyeleri yek vücut terör örgütlerine hepsine lanet ediyoruz. Ve vatandaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımızın da bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını, taburcu olmalarını diliyoruz.
Hepimizi derinden sarsan bir terör saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Dünyanın her yerinde kendi eylemlerini, düşüncelerini silahla, terörle ifade etmeye çalışan her silahlı grup sonunda mağlup olacaktır. Terör çıkmaz bir yoldur çünkü. Terörle elde edilebilecek hiçbir hak, terörle varılabilecek hiçbir yol yoktur. Masum sivillere yönelik bu en alçakça tavrını, bu en alçakça yöntemini şiddetle, nefretle kınıyoruz. Dileriz bu son olur.